Geldik herhalde. Çünkü yeteri kadar gittik. <laughs> İneyim ben. Allah. Ha, Meryem.
Ercan. İn aşağı. İn. Nereye?
Ben de sana sevgimi ispat etmek için sürpriz yapmıştım. Nasıl? Dada sürpriz.
<laughs> Sürpriz, öyle mi? Ha? Hayvan derilerinden davul mu gereceksin, ha?
<laughs> Sen anlamadın olayı. Yani şey dengi dengine daha çok çalarız diye. Hani daha çok beraber vakit geçirmek anlamında. <laughs>
Ercan, köyden roket de fırlatsan, hatta o roketle uzaya gitsen, herhangi bir gezegene de uçsan, ben oraya roketi fırlatır seni o gezegenden geri getiririm, anladın? Şimdi, madem beni sevdiğini söylüyorsun, ispat et o zaman. Ya beni sevdiğini ispatlarsın, ya da seni süründürürüm. Sürüm sürüm sürünürsün. Elimde belgelerim var. Yakarım. Hukuksal olarak ve yöresel olarak sürüm sürüm sürünürsün. Organik süründürürüm.
Allah'ım ben nasıl bir eziyetin pençesine düştüm ya. Neyse artık. Kaçamayacağımıza göre evleneceğim. Kabul ederse servete konar, elbet kaçarım ya. Ha? Ama kabul etmezse <gasps> yandım, bittim ben. <laughs> Ay, çok kötü kokuyorum ya.
Duru, Şakirler inşallah şimdiden hastaneye gitmişlerdir.
Bak eğer denk gelemezsek bütün numarayı harcamış oluruz Dudu.
Ay aman aman.
Kızlar. Aa,
Aa, kızım otur kalkma, ne yapıyorsun?
Ay. Niye ya? Hemen gidelim işte.
Aa. Doktor hanım buyurun buyurun.
Ne?
Ne?
Hadi biz çıkalım da doktor hanım iyice bir muayene etsin bakalım.
Hadi. Hadi bakalım. Nasıl ya?
Kızlar böyle oturun bakalım bir.
Ee, kliniğiniz yok muydu sizin?
He, biz gelirdik, zahmet etmeyeydiniz.
Yok mu?